Büyükşehir Belediyesi 17 ilçede mevcut yolları daha sağlıklı hale getirmek için asfalt yenileme çalışmalarına hız verdi. Bu kapsamda Ankara yolu gidiş istikametinin yüksek ihtisas kavşağıyla Mimar Sinan Kavşağı arası iki gece boyu süren hummalı çalışmalarla yenilendi. Ankara yolu gidiş istikametinde yüksek ihtisas kavşağıyla Mimar Sinan Kavşağı arasındaki 800 metre uzunluğundaki bölüm 1600 ton asfalt kaplamayla daha konforlu hale getirildi. Bursa'ya özgü değerleri markalaştırarak kent ekonomisine kazandırmayı hedefleyen Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla Keles kirazı için de coğrafi işaret tescil belgesi alındı. Yapılan inceleme ve analiz sonucunda Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından Keles kirazına coğrafi işaret tescil belgesi verildi. Keles kirazıyla birlikte Bursa'nın coğrafi işaret tescil belgeli değeri de 30'a çıkmış oldu. Bursa Büyükşehir Belediyesi Neşeli Havuzlar Mutlu Çocuklar Projesi kapsamında kurulan portatif yüzme havuzlarıyla okul bahçelerini yüzme eğitim merkezlerine dönüştürdü. Proje kapsamında yaklaşık 5000 çocuğun yüzme sporuyla buluşması hedeflenirken çocukları eğitim aldıkları havuzda ziyaret eden Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, çocuklarımızın neşesine şahit olmak büyük mutluluk dedi. Büyükşehir Belediyesi tarafından Bursa Millet Bahçesi'nde düzenlenen arkeoloji olimpiyatlarına katılan 10 ila 15 yaş arası çocuklar hem birbirleriyle yarıştılar hem de arkeoloji bilimi ve kültür varlıklarını daha yakından tanıma fırsatı buldular. Çocuklara yönelik eğlenceli atölye çalışmalarının yanında Kuklamanya sahne gösterisi ve açık hava sinema gösterimi de ilgiyle takip edildi. Bursa'da her yıl düzenlenen Bursa Uluslararası Vosvos Şenliği bu yılda Büyük Orhan'ın Görecik Yaylası'nda yüzlerce Vosvos tutkununu bir araya getirdi. Şenlikle birlikte dostluklar pekiştirilirken düzenlenen spor aktiviteleriyle otomobil etkinlikleri de katılımcıların eğlencesine renk kattı.